İlimizin güzide basın mensupları. Ne yazık ki son yıllarda ülkemizde felaketlerin ardı arkası kesilmemekte, biri biterken diğeri başlamaktadır. Geçtiğimiz yılın başında hayatımıza giren salgın, depremler, orman yangınları, sel felaketleri, kazalar nedeniyle adeta bir kabus yaşanmakta. Sayısız vatandaşımızı ve kamu görevlimizi bu afetlere kurban vermekteyiz. Bu vesileyle başta geçtiğimiz günlerde yaşadığımız sel felaketi olmak üzere bütün salgın ve afetlerde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, etkilenenlere geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyor. Bir an önce bütün felaketlerin son bulması Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Ülkemizde türlü olumsuzluklar yaşanırken devletimizin maddi, manevi bütün yaraları sarmak için var gücüyle mücadele etmektedir. UMKE'siyle, AFAD'ıyla, dalgıçlarıyla, itfaiyesiyle, sağlık çalışanıyla, ormancısıyla, eğitimcisiyle, elektrik, doğalgaz, su, altyapı hizmetleriyle, postacısı, zabıtası ve güvenlik görevlileriyle halkımızın imdadına koşmaktadır. Kamu görevlilerimizin yalnızca olağan dönemlerde değil, özellikle olağanüstü dönemlerde devletimizin görünen yüzü, şefkat eli olarak hayati bir görev yürütülüyor. Bu kapsamda değerlendirdiğimizde gerçekten kamu çalışanları ifa ettikleri hizmetlerin değerinin ve öneminin parasal bir karşılığı bulunmuyor.